Akşamlar arkadaşlar. Yine bir arkadaşın yolladığı 9. sınıf fizik karışımların öz kütlesi sorusuyla karşınızdayız. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf Fen Lisesi Fizik seti 1. fasikül sayfa 71 soru 2. Sorumuz şöyle. 1 ve 2 kaplarında bulunan aynı sıcaklıktaki sıvılardan farklı hacimlerde alınarak boş olan 3 kabına konuluyor. Son durumda kaplardaki sıvıların hacimleri eşit olmaktadır. Buna göre 3. kapta oluşan türdeş karışımın öz kütlesi kaç D'dir? Soru bu şekilde. Şimdi buradan arkadaşlar şeklimize bakarsak birinci kapta 2D öz kütleli 6V hacminde, ikinci kapta D öz kütleli 9V hacminde sıvı var. Dolayısıyla eşit hacimlerde sıvı olması için önce bakalım burada toplam kaç hacim, kaç V hacminde sıvı var. 6V birincide artı 9V de ikincide var. Toplarsak 15V hacminde toplam sıvı hacmimiz var. 3 kaba eşit sıvı olacağına göre biz 15V'yi 3'e bölersek her kapta 5V hacminde sıvı olması gerekir. O zaman 5V hacminde sıvı olabilmesi için birinci kaptan o zaman bizim buraya V hacminde 2D öz kütleli sıvıdan atmamız lazım. Yine aynı şekilde ikinci kapta da 5V olabilmesi için 9V olduğu için 4V hacminde D öz kütleli sıvıdan atmamız gerekir. Böylece karışım oluşturan sıvıların hacimlerini ve öz kütlelerini bulduk. D karışım neydi arkadaşlar? Karışım oluşturan maddelerin toplam kütlesi bölü karışım oluşturan maddelerin toplam hacmi şeklindeydi. Biz burada kütleyi D eşittir M bölü V'den tekrar M eşittir D çarpı V, yani öz kütle çarpı hacim cinsinden ifade edersek D karışım eşittir birinci sıvıdan V hacminde 2D yoğunlukluydu. Yani 2D çarpı V artı ikinci sıvıdan 4V hacminde D yoğunluklu sıvıydı. Bu da ikinci sıvının kütlesi oldu. Dolayısıyla birinci sıvıdan V artı ikinci sıvıdan 4V. Buraya isterseniz direkt 5V de yazabilirsiniz. Eşittir dersek 2dV 4dV daha ne yapar? 6dV kütle yapar. Toplam kütle bölü 5V şeklinde yaparsak buradan V'ler gider. Bizim karışımımızın öz kütlesi 6 bölü 5 D şeklinde bulunur arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Soru yollamadan önce lütfen soruların çözülüp çözülmediğini kontrol ediniz. Hepinize önümüzdeki dönemde olacak olan sınavlarda başarılar arkadaşlar. İyi akşamlar.